Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Dolar sekiz elliye gidiyor. Altın altı yüze göz kırptı. Gümüş her an kopabilir. Yurt içinde siyasi tansiyonun yüksek olması nedeniyle Türk lirası haftaya rekor düşüşte başladı. Merkez Bankası'nın faiz artırmama kararı sonrası dolar sekiz T L seviyesini aştı ve bugün itibariyle sekiz on beşin üzerinde seyrediyor. Türk lirasının bu haftaki sert değer kaybı yaşamasında Fransa başta olmak üzere Avrupa Birliği ile ilişkilerin gerilmesi etkili oluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan hafta sonu Fransa ve Avrupa Birliği parlamentosunu sert eleştirmişti. Dün ise vatandaşlara Fransız mallarını almama konusunda boykot çağrısı yaptı. Ayrıca Amerika'nın S dört yüz konusundaki yaptırım seslerine de rest çekti. Erdoğan'ın bu açıklamaları gerek Amerika gerekse Avrupa arasında ilişkilerde tansiyonu iyice arttırdı. Dolar T L son aylarda diğer gelişmekte olan ülke para birimlerine göre negatif ayrışarak büyük oranda değer kaybetti. Piyasalar diken üstünde. Geçen hafta dolardaki atakların hızlanmasına karşın Merkez Bankası'nın faiz arttırmaması piyasalarda gerilimi iyice arttırdı. Önümüzde takip edilecek önemli gösterge enflasyon rakamları olacak. Bugün Hazine ve Maliye Bakanı Albayrak'ın yatırımcılarla yapacağı görüşme, yarın ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Uysal'ın enflasyon raporu piyasaların radarında olacak. Merkez Bankası'nın resmi rezervleri Eylül ayında yüzde dört nokta dokuz azalarak yetmiş dokuz nokta yedi milyar dolara geriledi. Eylül iki bin on beş yılında Merkez Bankası'nın rezervleri yüz yirmi beş milyar dolar seviyesinde bulunuyordu. Özellikle iki bin yirmi yılı içerisinde rezervlerde ciddi oranda bir düşüş oldu ve burada yüz on milyar dolar seviyesinden seksen milyar dolar seviyesinin altına gerilemiş durumda Merkez Bankası'nın rezervleri. Bu durumda dolar T L kuru üzerinde çok baskı oluşturuyor. Avrupa Mart ve Nisan aylarında pandeminin merkezi olmuştu. Yeniden salgının merkezi oldu. Özellikle Fransa'da, İspanya'da, İtalya'da salgın çok ilerledi. Dünya Sağlık Örgütü önümüzdeki günlerde artık sokağa çıkma yasaklarının ilan edilmesi gerektiği yönünde uyarılarda bulundu. Bu durumda önümüzdeki günlerde piyasalarda türbülans yaratabilir. Bize yansıması da dolar kurunda sert yukarı yönlü hareketler görülebilir. Ayrıca altın ve gümüş de burada çok iyi takip edilmeli. Altın ve gümüşün çok sert düşeceğini düşünmüyorum. Bir miktar düşüş yaşansa da tekrar hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareketini sürdürecektir. Amerika'daki teşvik umutları büyük oranda seçim sonrasına kaldı. Ancak öyle ya da böyle bu teşvik paketi çıkacak. Seçimlerden sonra teşvik paketinin üç trilyon hatta dört trilyon dolar üzerinde olması altın ve gümüş üzerinde büyük bir etki yaratacaktır. Bu yönüyle Kasım ayında gerek altın ve gümüşte gerekse kripto paralarda sert yukarı yönlü hareketler görebiliriz.
Trafiğe katılan araç sayısı geçen yılın aynı ayına göre yüzde yüzün üzerinde artış gösterdi. Buradaki payın yüzde elliden fazlasını otomobil oluşturuyor. Bu salgın nedeniyle otomobillere yoğun bir ilgi söz konusu. Bu durumda gerek ikinci el piyasası gerekse sıfır araç piyasasında fiyatların yukarı yönlü ivmelenerek devam edeceğini gösteriyor. Yani ikinci elde yukarı yönlü hareket devam edecek. Dolar kuru Merkez Bankası'nın faiz kararı toplantısı öncesinde yedi yetmiş sekiz seviyesine kadar düşmüştü ve burada Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasında sert bir şekilde yükseldi ve bu yükselişine baktığımızda günümüze kadar oluşan yükselti yüzde dört nokta yetmiş yedi seviyesinde olmuş. Merkez Bankası'nın faiz konusunda nötr kalması dolar kurunu adeta ateşledi. Yine yılbaşından beri T L dolar karşısında yüzde otuz yedi nokta sıfır beş oranında değer kaybetmiş durumda. Yine baktığımızda altı sıfır üç seviyesinden beri şu yükselen trend çizgisi üzerindeki hareket devam ediyor. Özellikle son günlerde kopuşun hızlandığını ve sekiz T L seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra iki gün içerisinde önemli bir artış oldu ve dolar kuru kendisini sekiz on beş T L'nin üzerine attı. Önümüzdeki günlerde kısa bir sürede sekiz elli seviyesine doğru bir hareket gözlemleyeceğiz. Burada Merkez Bankası eğer acil toplanmazsa dolar kuru dokuz T L'ye doğru hareketini daha da hızlandırabilir. Kasım ayında Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısı var. Bu toplantı öncesinde dolar kurunda tansiyon iyice yükselecektir. Hem Covid vakalarındaki artış, hem Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki çatışma, hem Türkiye-A B ve Türkiye-Amerika ilişkilerindeki gerilim önümüzdeki dönemde dolar kuru üzerinde baskıyı artıracaktır ve dolar kuru sekiz elli seviyesini rahatlıkla aşıp dokuz T L seviyesine doğru atağını sürdürecektir. Altın tarafına bakalım. Ons altında da sıkışma devam ediyor. Özellikle Amerika'daki teşvik paketindeki muğlaklık, yine A B D seçimleri öncesi belirsizlik, A B D seçimleri sonrası oluşacak belirsizlik süreci, Covid on dokuz vakalarındaki artış altında sıkışmayı sürdürüyor. Ons altındaki bu sıkışma önümüzdeki dönemde hızlı bir şekilde sert yukarı yönlü patlayabilir. Daha önce de böyle bir sıkışma söz konusuydu ve bin yedi yüz elli dolar seviyesinden iki bin yetmiş dolar seviyesine kadar hızlı bir çıkış yaşanmıştı. Bu süreçte de yukarı yönlü sert çıkış yaşayabiliriz. İlk çıkış iki bin iki yüz dolar seviyesi, daha sonraki çıkış ise iki bin dört yüz dolar seviyesine doğru ataklar görebiliriz. Yıl içerisinde özellikle Kasım ayı sonrasında ons altın tarafında iki bin dört yüz dolar seviyesine gelmemiz gram altını altı yüz T L'ye taşıyabilir.
Gram altında da görmüş olduğunuz gibi basamaklı bir şekilde yukarı yönlü hareket devam ediyor. iki bin yirmi yılı içerisinde gram altın tarafında önemli bir kazanç oluştu. Gram altın Aralık iki bin on dokuz tarihinde iki yüz yetmiş iki T L seviyesinde bulunuyordu ve beş yüz T L seviyesine ulaşmış durumda. Gram altında beş yüz seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra ilk direnç seviyemiz beş yüz elli. Burası da yukarı doğru aşıldıktan sonra altı yüz seviyesine doğru ciddi ataklar görebiliriz. Hem dolar T L kurundaki yukarı yönlü artış hem de ons altın tarafındaki sıkışmanın yukarı doğru evrilmesi gram altını altı yüz T L seviyesine orta vadede, ki bunun iki bin yirmi yılı içerisinde de gerçekleşme ihtimali oldukça yüksek. Yani bu yıl içinde gram altında altı yüz T L seviyesini görebiliriz. Gümüşe bakalım. Ons gümüş yirmi dokuz seksen altı dolar seviyesine kadar gelmişti. Bu seviyeden sonra ciddi bir düzeltme yaşadı. yirmi bir altmış üç dolar seviyesine kadar geldi. yirmi bir altmış üç dolar seviyesinden sonra gümüş hızlı bir şekilde toparlandı ve burada da yirmi üç dolar ile yirmi dört kırk dolar arasında bir sıkışık hareket izledi. Ons gümüş yirmi dört kırk dolar seviyesinde kaldıkça yukarı yönlü hareket hızlanacaktır. Ons gümüş yirmi beş seksen üç dolar seviyesinin üzerine çıktıktan sonra otuz dolar seviyesine doğru hızlı bir geçiş yapacaktır. Altın gümüş oranına bakalım. Altın gümüş oranı yetmiş dokuz seviyesinin altında seyrediyor. Bu yönüyle yetmiş dokuz seviyesinin altında kaldıkça gümüşün lehine durum devam edecektir. Burada kritik seviyemiz yetmiş iki seviyesi. yetmiş iki seviyesinin aşağı doğru kırılması gümüşte kopmayı daha da hızlandıracaktır. Gümüşün endüstride geniş bir kullanım alanının olması ve güneş panellerinde kullanımının yoğun olması ve dünyada yeşil enerjiye duyulan gereksinimin artması gümüş tarafında yukarı yönlü hareketi destekliyor. Bu yönüyle gümüş orta ve uzun vadede ciddi yönde yükselişler yapabilir ve orta vadede kırk dolar seviyesini yukarı doğru aşabilir. Ons gümüşteki sıkışık hareket devam ediyor. Ancak dolar T L'nin artması ile gram gümüşte yukarı yönlü hareketin sürdüğünü gözlemliyoruz. Burada altı on dört seviyesi önemli bir desteğimiz. Gümüş buraya gelirse önemli bir alım fırsatı oluşturacaktır. Yukarıda ise altı kırk seviyesi bulunuyor direnç olarak. Burası birkaç kez denenmişti, aşılamamıştı. altı kırk seviyesinin üstüne çıkar ve burada günlük kapanış yaparsa ilk hedefi yedi T L seviyesi, sonraki hedef ise sekiz T L seviyesi olarak görülüyor. iki bin yirmi yılı içerisinde gümüşteki beklentim sekiz T L seviyesi. Ayrıca iki bin yirmi bir yılında altın gümüş oranında gümüşün lehine olan hareket devam edecek ve ve bu yönde ons gümüşün kırk dolar seviyesini yukarı doğru aşması sonrasında gümüşte ciddi kazançlar oluşabilir. Değerli arkadaşlar, anlattıklarım bilgi amaçlıdır, yatırım tavsiyesi değildir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, dostlarınızla paylaşmayı, kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı, soru, görüş, eleştiri ve taleplerinizi yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Dünyada ve Türkiye'de Bitcoin ve altcoin'lere ilgi hızla artıyor. Bitlo nokta com kripto para borsası ile kampanyalar yapıyorum. Kendim de bu borsayı aktif olarak kullanıyorum. Çünkü güvenli, hızlı ve kolay işlem yapılıyor. Videonun altında referans linkim var. Buradan kayıt olanların herhangi bir sorunu ve şikayeti olursa borsa ile direkt iletişime geçip hızla hallediyorum. Referans linkimi kullanıp kayıt olanlar bu yönüyle bir adım daha önde olacaklardır. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir.